Göçebe Yalnızlık, David Martirosyan'ın Galeri yetmiş yedideki ilk solo sergisi. Martirosyan, Ermenistan'ın güneydoğu bölgesinde, güneydoğusunda Sünik bölgesinin merkezi olan Kapan şehrinde yaşayan bir sanatçı. Kapan, Ermenice'de etimolojik olarak dağ geçidi anlamına geliyor. Eserlerinde de zaten bu bölgenin, bu coğrafyanın aslında yer şekillerini, Kustup Dağı'nı ve farklı farklı o dağ yamaçlarına yerleştirilmiş yaşamı da bir yandan görüyoruz. Bu sergide Martirosyan modern dünyanın insan üzerindeki, o birey üzerindeki etkisi ve o bireyin varoluşsal yalnızlığını aslında inceliyor. Eserlere baktığımızda genelde gördüğümüz e, tek başına olan bu figürler, tek kaçışlı perspektifte bir yolda kendi e, maceralarını ya da serüvenlerini ya da yolculuklarını yaşayan, yüzlerini görmediğimiz ya da kimi zaman bu yüzleri saklamak isteyen, şapka, kapşon gibi e, kıyafetlerle bu yüzleri saklamak isteyen figürler görüyoruz. Bir yandan tamamen terk edilmiş ya da ıssız bir e, his uyandıran e, manzaralar var. Bu, bu Kapan'daki dağlar olabilir ya da Fransa'da bir şehir olabilir veya tamamen e, bilmediğimiz bir lokasyon da olabilir. Buradaki amaç birazcık e, klasik bir e, kompozisyon ya da hikaye sunmaktansa bu yalnızlık ve o bireysellik ve o araştırmayı da uyandırabilecek duygulara ulaşabilmek. Martirosyan da birazcık bu o boşluklar, o figürler, o bilinmemezlikte de bunu işlemeye çalışıyor. Martirosyan'ın tekniği biraz foto gerçekçi ya da hiperrealistik bir e, tarzda benzeyebiliyor. Ancak daha derinlemesine baktığımızda e, buradaki algıyla hep tezatlıklar oluşturduğunu görüyoruz. Daha dışa vurumcu ve böyle ekspresif fırça darbeleri gerçekten e, çok gerçekçi manzaralar ya da e, insanların arasında bulunuyor. Buradaki tezatlık sırf bunda değil, aynı zamanda ışık gölgede de karşımıza çıkıyor. Bir eserinde ten, bir akşam güneşinin insanın teni üzerindeki rengi ve dokusunun gerçekliği varken tamamen tersinde ise gerçekten bir ışık hüzmesi içerisinde bütün detaylarını kaybetmiş taşlar, ağaçlar görebiliyoruz. Martirosyan bu tezatlıklar, resimlerinde yarattığı o boşluk hissiyatı, figürlerin bilinmemezliğiyle aslında kendi sanatsal dilini oluşturuyor. Martirosyan'ın üslubuna baktığımızda bir yandan da Bir gözlemcilik görüyoruz. Aslında bize kendi gözüyle değil, bir merceğin gözünden bunları yansıtıyor. Çünkü çalışmadan önce bu sahneleri fotoğraf makinesiyle yakalıyor. Bu bir manzara olabilir, bu bir figürün yürüyüşü olabilir, bu bir figürün ya da bir natürmort olabilir. Öncelikle bunları fotoğrafını çekip ondan sonra fotoğraftan çalışmayı tercih ediyor sanatçı. Bundan dolayı da eserlerinde genelde bir anlatıcı rolü üstlenebiliyor. Aslında yakaladığı ya da gördüğü bir şeyi kendi sonrasında anlattığı bir konuma kendini koyuyor. Göçebe yalnızlık insanın varoluşu, yalnızlığı, bireyselliği, bireysel macerası, mücadelesini anlatan ve bunu düşünmeye çağrıda bulunan bir sergi. yirmi iki Mart'a kadar Galeri yetmiş yedi Karaköy'de ziyaretçilere açık.